Hz. Mehdi devrinde savaşlar sona erecek, tüm dünyaya barış, huzur ve güven ortamı gelecektir. Düşmanlık ve kini de kaldıracaktır. Kap su ile dolduğu gibi yeryüzü barışla dolacaktır. Mehdi devrinde, bineğine binmiş olan kimse, Irak'la Mekke arasında yolu şaşırma kaygısından başka hiçbir korku taşımadan seyahat etmedikçe, kıyamet kopmaz. Kap su ile dolduğu gibi yeryüzü barışla dolacaktır. Hiçbir kimse arasında bir düşmanlık kalmayacaktır. Ve bütün düşmanlıklar, boğuşmalar, hasetleşmeler muhakkak kaybolup gidecektir. Mehdi daha önce zulümle dolu olan dünyayı adaletle doldurur. Adaleti o denli olur ki, uykuda olan bir kimse dahi uyandırılmaz ve bir damla kan bile akıtılmaz. Dünya, adeta asr-ı saadet devrine geri döner. Açıklama. Mehdiyet devrinde dünya üzerinde hiçbir yerde savaş, çatışma, şiddet, kavga, çekişme ya da ihtilaf kalmaz. Yeryüzünü barış, huzur ve emniyet kaplar. İnsanların canları, malları, namusları tamamen güvene kavuşur. Öyle ki savaş ve şiddet filmleri dahi kalkar, sadece sevgi ve dostluk konuşulur. Herkes birbiriyle dost ve kardeş olur, velayet sistemi tüm dünyaya hakim olur.